Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün duyuru videosu yapacağız arkadaşlar. Ee, kanalıma e, intro ile kanalım tanıtım videosu yapabilecek varsa mesaj atsın. Ee, bedavadan ama biliyorsunuz durumumu. Diğer videolarımda da söylemiştim. Banner yapan arkadaşlarımız oldu, oldu beni kırmayıp sağ olsunlar. Ee, intro yapmayı bilen arkadaşlarımız varsa lütfen söyle, yapsı yapsın yani. Ee, güzel olsun yani yapacaklarsa da. Ee, gerekirse skinimi de veririm yani, yaparsınız. Kanal tanıtımları falan. Para para yok benim arkadaşlar, kredi kartım falan. Oyun falan da satın alamıyorum internetten yani. Yani öyle saçma saçma şeyler derseniz olmaz yani. Ee, abone getir derseniz olabilir yani, bilmiyorum. Getire, getirebilirsen ama getiremeyeceğim. Gitsin. Hastayım bir de arkadaşlar, kusura bakmayın. <coughs> Ee, Eğer neyse arkadaşlar, yaparsanız intro ile kanal tanıtım videosu çok sevinirim bana. Lütfen yapın yani, bedavadan param yok çünkü. Yaparsanız bir iyilik yaparsınız yani. Diğer videolarımda da söyledim. Banner yapabi-, yapan arkadaşlarımız için onlar da beni kırmayıp yaptılar. Videomu izleyip umarım siz de beni kırmayıp intro ile kanal tanıtım videosu yaparsınız. Skype adresim kaan nokta yakar iki. Yapmak isteyen olursa eklesin, yapacağım yazsın. Yapmak isterseniz sevinirim. Yaparsanız sevinirim ya. Yani iyi günlere yönün arkadaşlar. Bay bay.